Netflix piyasada adeta dans etmek istiyor.
İçime içime vursun.
Piyasada konuşulanlara göre Netflix Warner Bros'un kaymağını istiyor. Yani içerik stüdyolarını ve H B O'yu. Bunun için de seksen iki nokta yedi milyar dolarlık bir teklif yaptılar. Netflix tekelleşme demiyor. Warner Bros'a ait olan yapımların lisanslarını kendi bünyesine katmak istiyor ama bunu yaparsa pazar payı tek başına yüzde kırkı buluyor. Bu da normalde abonelik ücretlerinde de rekabet eden iki firma arasında artık bir ücret rekabeti olmamasına ve bizim cebimizi yakmasına yol açabilir. Bu piyasa türüne de ekonomide oligopol piyasa denir. Biri çıkıp Netflix'e orada dur bakalım dedi. Paramount ise Warner Bros'un geleneksel yayın kanalları dahil her şeyini satın almak için yüz sekiz milyar dolarlık bir teklifle gitti ve savaş başladı. Söylentilere göre Paramount'un arkasında hepimizin bildiği bir isim var. Ama sadece söylenti, kendisi bir alakam yok diye açıklama yaptı. Netflix'in tekelleşme tehlikesi Amerika ve Avrupa'daki rekabet kurumlarının gözüne çarptı. Bu yüzden Paramount kendisinin satın alabilme ihtimalini daha yüksek görüyor. Peki sizce kimin satın alabilmesi bizim için daha iyi olur? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için de beni takip etmeyi unutmayın.